Hem sarıya çevirebiliyordum hem şey yapabiliyordum. Artı dört.
Kardeşim, kardeşim ağlama, ağlama. Kazandım işte.
Ya tamam boş yapma ya.
<laughs>
Ağlama oldu ya bu da.
Teşekkür ederim. Oldu mu? Mutlu musun?
Değilim.
Fuck you.
Hey, that's not
<laughs>
Aa, Ece ablaydı lan o.
nice.
Hayır değil.
<laughs> Senin baktı böyle.
<laughs>
Killzone, Killzone. Fuck.
<laughs> Onun kontrolünü yapıyorum ben, merak etme.
Hey, yellow like Loki, Steve.
Bir gün isimleri yanlış görsen çok komik olacak.
<laughs> Your, no, your popo. Your popo. Your popo.
My popo yellow. I'm not Chinese, man.
Yeah, your popo yellow.
I'm not Chinese. What the
<laughs> What the fuck?
<laughs>
<laughs>
I'm not Simpson.
No, you are Simpson.
No.
Abla hadi oyna ya.
Nah.
Ne o, artı dört mü geliyor?
Başka kartım yoktu bu arada valla.
İnandım abla. Sen...
Vallahi
Play, bro.
Aa, okay, I
bak bitir bak.
Play, bro.
Bitir sonra elime bak,
finish it.
Yeah.
tamam mı? Bitir elime bak. Bitir elime bak.
Oha, full maviymiş.
Ooh.
Gördün mü?
Full maviymiş.
Kill Loki.
Gördün mü?
He killed you
No! Kill your
Aa.
before. Kill Loki.
popo. Kill your popo. Ah.
Don't kill me.
Poposundan orada.
<laughs>
He shot my popo.
Kill Traitors.
He shot my popo.
Kill Traitors. Yok, oynamayacağım onu ben. Bugün içime doğdu.
Ta, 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 ta.
Fucking God. Aa, thanks. Rengi bir daha değiştirsenize ya.
Welcome.
O kartı elimi götürmek istemiyorum. Sadece mouse. Hadi bakayım.
Abla oynayacağım mı, polis mi çağırayım?
Alo, evet.
Mükemmel.
Mükemmel.
<laughs>
Oy keşke oynamasaydım.
Aa,
Neden bana oynuyorsunuz? Ulan bir de mavi gel e- elime de mavi gelmedi
Sana mı oynuyorum?
özel kartım.
ya. Elime de mavi gelmedi ya.
Ee, ne oldu?
Abla özür dilerim, başka kartım yok.
I'm greedy.
Başka blue'um yok yani.
Cry Brandon.
Mm-hmm.
Hı hı.
Mm-hmm.
Thanks.
A fucking blue.
Wow.
Oh my god.
Thanks. One more time. Oh, good color. Brandon, sorry I don't have.
Wow. Fuck. You don't have what? Stupid.
Stupid. No, I'm not stupid. You break it my heart. Oh.
Red.
Red is a good color.
Red Dead.
Red is the color of my blood.
Red. Red Dead Redemption. Red is my
Aa.
Ooh.
His stupid color. Oyun boyunca elime yedi gelmedi. Ay şey mavi gelmedi la.
Anladık kardeşim.
Hiç gelmedi gerçekten bu arada.
Abla hangi rengi istiyorsun?
Green.
Okey.
Aa,
Him boy.
Tak.
<gasps> No.
eyvallah.
<laughs>
Brandon, Brandon
Bro.
Önce sana sıkacağım.
Mm. Uh,
kötülük yapacaktım da yapmadım.
Yap yap.
fuck.
Reverse, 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 reverse.
Oof.
I'm sorry Brandon, but I don't have, I don't have one chance.
No, man. Uh,
<laughs>
Peki neden blue?
Kartların, kartların ikiden on altıya çekti çok kötü.
<laughs>
what color?
Blue.
Evet.
Blue blue. Brandon blue.
Red, blue,
Blue, blue.
<laughs> Green. Green.
blue, green, red.
Red, red, red.
Orange, orange, orange.
<laughs> Pink. Ay.
I see.
Ya ama takım yapıyorsunuz bak, ayıp oluyor.
You, you finished the game.
Dik.
Abla?
Dik. Sana kırmızı dediğimde niye sarı yaptın?
Pislik.
N- ne?
Sana, sana sarı dediğimde niye kırmızı yaptın? Ya da yeşil.
Sen, ben, sen bana sarı demedin ki hiç bu arada bu oyunda.
Kazanmasın. Ay.
Aa, kırmızı dedim pardon. Kırmızı dediğimde niye sarı yaptın?
Kırmızı dedi. Kırmızı dedi, kırmızı dedi.
Hadi hadi oynayın. Oynayın oynayın.
Yo bu arada hiçbir renk söylemedim. Ben şey tam yeşil yaptığımda söyledin o rengi.
Hayır red dedim. Kaç kere red dedim.
Hadi oyna ya. Bu arada gelmedi ab- abla.
Sesin gelmedi abla.
Aa, hep böyle yapıyorsun. Hep böyle yapıyorsun.
Ya bok yolunu öldüm bu arada.
Ya.
Hadi oyna ya. Aa, seni bekleyeceğiz akşama kadar. <laughs> Rage atıyormuşum şimdi değil mi? Dur, kaybettiğim maçın rage'ini.
Boom, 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 boom,
Az kalsın zıplıyordum bu arada.
<laughs> El alışkanlığı.
boom, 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 boom.
Please change fucking color.
<laughs> Please.
Yellow like my tea.
What?
Oh.
Nice color, I like.
Okay, what color?
I want red.
I want yellow.
Okay. Okay, you won't have yellow, red, and what?
Uh, I
Black.
Maybe green.
don't want blue or yellow. I don't want blue or yellow.
Uh, play play. Brandon play.
I want green, red. I want red. I see.
Brandon play and win.
Brandon, do, do you have red?
No.
Why you select?
Because I
Blue blue mavi
Oh.
have blue in my hand.
ses.
Okay, okay.
<laughs> If you don't change color, I will win.
Hey,
You win
Oh my fuck.
ben <laughs>
Brandon. You win.
Red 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 kardeşim red.
You win my popo.
Red. Red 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 Dead Redemption iki.
Red Dead Dead.
Red Dead Redemption.
So hard to tell.
Red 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 Redemption.
Oh, wow.
Hadi hadi.
Vallahi elime bu geldi yani, ne yapayım?
Oynayabilir miyim?
Hayır lan.
Psycho cat, you break my heart.
O.
<laughs>
Oynayamazsın.
İki.
Yanlışlıkla attım bunu da zaten.
İyi.
Kim attı onu?
Do you have,
Kim yaptı kırmızı?
do you have reverse?
Ben yaptım.
Asik
Yeah, I have.
What color reverse?
yapmasaydı seni vurmayacaktım.
Red.
Alnını öpecektim seni.
Fark eder mi?
Asik yemeseydi.
Do it, do it, and she will have card.
Okey okey.
Okay, okay.
Takım yaptılar abla, görüyor musun?
Revenge. You give me four cards.
Aga be. Hainliğe bakar mısın?
I go B, I go A, I go everything.
Berkay kusura bakma ama başka kartım yok diyecektim.
Abla ayıp edersin.
Tamam tamam yani başka kart geldi. Ben kart çekmeyi unutmuşum neyse.
Red, red.
Yaptım red.
This red.
Green. <laughs> Change color.
Yani neyse.
Change fucking color.
Çok ayıp.
Ben, ben üst katın üst katın ışığı kapatma sesini duyuyorum. Ben burada bağırıyorum. Bu nasıl bir yüzsüzlüktür kardeşim?
Dokuzum yok ki. Aa, kaybettik.
I win. That's
You won.
Yeah.
yeah, I won.
G G.
You won.
G G.
G G.
Ben
Acı çek lan.
<laughs> Vuramayınca acı çek oluyor değil mi?
Yok ha, şey.
<laughs> Boy. Uh,
Sağ tık bastım. Sol tık da basacaktım da vazgeçtim. Okay, let's play speed run, speed run, speed run, speed run.
speed run, okay, okay.
Okay, okay, okay.
Hayda.
Speed run.
Okay. Speed run.
Hayda.
<laughs>
<laughs>
Fuck.
Ay yuh artık.
Speed run. Bak
What the?
Bir şey diyeceğim.
Brandon, Brandon.
Buradan çevirmem yok mu?
Şimdi ölse ne güzel olur ya.
Brandon?
Ha, buradan çevirebilirsin bu arada.
Brandon?
on üç kart çok değil.
What?
You scared?
No.
He don't have.
No.
He, do, he
You don't have.
Yeah.
beep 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 beep.
I I have plus, plus four.
Beep, beep, beep. Yeah. Lying detector.
But <laughs> in the dream. Renk ne?
Kiyoboku doesn't lie.
In dream, that's true.
Ah, river.
Oğlum.
Başka kartım yok ki. Elim sadece iki renkten oluşuyor.
Sorry bro.
Tamam.
Yeah, yeah. Fuck, man.
I don't have chance. <laughs> Only plus two.
Okay, play.
No, you play.
Okay, okay, tamam. Okay, tamam.
Tamam, tamam, okay.
Tamam, konuşma.
Tamam.
Tamam, tamam.
Aa, yanlış renk kartı attım.
Çok konuşma diyor bir de ya.
Anlamıyor ki yani desem ben iyilik olsun diye diyorum yani. Çok konuşma dediğimde hep susarsa anlar bence çok konuşmanın sus demek olduğunu. I don't have plus two or plus four bro.
Okay, you have two.
I don't have, I say.
<laughs>
Why? Why everyone trolling me? Don't troll me.
Because, because you troll everyone.
Don't troll me. I don't troll everyone.
Hayda.
Ah, don't give me.
Hmm.
Oha.
Kafasına çekti ben.
Aa.
You want to
Evimin kardeşi.
Hayda.
Okay, speed run, speed run, speed run, speed run.
Aa, yanlışlıkla attım speedrun yapacağız diye.
put Mario song?
Düt düt düt. Are you sure that's Mario?
<laughs> Bu arada şu Mario yok galiba.
I think.
Düt düt düt. Ha, o, yeah, this is Mario.
This is Mario, no?
Uh, but I said before. Düt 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 düt.
<laughs>
Düt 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 düt.
De, de, de. Bum. <laughs>
Hey. Oh.
Cry you little bitch.
Oh.
<gasps> You will die, Lucky.
<laughs>
If I want, you will die.
Cry.
Hu.
I swear to the all gods.
Berkay geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Buradan sana girdi. Yüzde yüz girdi bu sana.
Aga be. Of, yapmayın abi.
Bu yüzde yüz girdi sana.
Abi yapmayın ya.
Nereden biliyorsun?
Abi yapmayın ya.
Bu R P ile de bana girdi. Tamam, bu R P'den bana gireceğini anladım zaten.
<laughs>
Oh shit.
Neyse işime gelir lan. Oyna.
Sen oyna.
He has one card.
Sen öyle diyormuş değil mi?
Bu arada geçmiş olsun.
Okay, Berkay, that's your turn.
Bence bir El, El Fatiha okuyun kendinize.
Play play play.
Yok yok işte yok yok yok. Oh.
Bir El Fatiha okuyun kendinize.
Nice. Give him card.
Esela.
You must give him card. He will kill me.
Cry S B. Oh my god. Fuck.
Oh yeah.
<laughs>
Easy. <laughs>
Okay, okay, stay, stay yellow.
Okay. Stay yellow.
Oynayabilir miyim? I can play please.
Benden sana neler girebileceğini biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi yine iyisin ama bak. Bu turu boş geçeceğim.
I can play please. Artı dört mü geliyor şimdi? Artı iki mi onu söyle bari.
Artı iki deyip artı dört geliyormuş.
Stay green and yellow.
Hadi risk aldım, oynamayacağım bu tur.
<gasps>
<laughs>
Hayda.
Sen kralsın.
No, I hate this.
Al öldür beni, izin veriyorum. Kill me.
Kill him, kill him. Oh,
I kill him.
Ee,
I hate this game.